Kastamonu'dan yola çıktık. Bu bölümde nereye gidiyoruz? Sinop'a gidiyoruz. Sinop'a gideceğiz, sonra da Ordu'yu gezeceğiz. Sinop, Ordu, Karadeniz'in güzel iki şehri. Doğayla bütünleşeceğiz. Bu güzelliklerin hepsini sizlere Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi'nde anlatmaya çalışacağım. Haydi bakalım, yeni bölüm başlıyor. İyi seyirler diliyorum. Kastamonu'dan Sinop'a giderken iki bin on altı metre uzunluğundaki Ahmet Muhip Dıranas Tüneli'nden geçiyoruz. Dıranas Sinoplu bir şair. İsmi iki bin dokuz yılında açılan bu tünele verilmiş. bin yüz altmış iki metre rakımındaki tünel kış şartlarının çok çetin yaşandığı bir yerde olması açısından oldukça önemli. Yol Sinop Gerze'de Karadeniz sahil yoluna giriyor. Gerze-Sinop yolu duble bir yol ve iki bin on dörtte açılmış. Bu yol Karadeniz sahil yolunun Sinop'a kadar uzanmasını sağlamış. Gerze-Sinop yolu üzerinde yer alan bin altı yüz seksen metre uzunluğundaki Demirciköy ve bin iki yüz seksen beş metre uzunluğundaki Çiftlik Tüneli'nden geçerek güzel şehir Sinop'a varıyoruz. Ve Sinop bölümümüz başlıyor. Sinop, her yıl düzenlenen Mutlu Şehirler araştırmasının birincisi. Biz de bu güzel şehirdeki gezimize yarımadayı anakaraya bağlayan yol üstündeki Sinop Kalesi ile başlıyoruz. Yaklaşık iki bin yedi yüz yıllık kale Miletler tarafından inşa edilmiş ve Sinop'un korunmasında büyük rol oynamış.
Boğaz'da böyle dar, en dar yerindeyiz şu anda. Bu tarafta deniz, bu tarafta deniz. Şu anda dış kalenin surlarının üstündeyiz. Sinop'a geldiğinizde hemen bu kaleyi göreceksiniz zaten. Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'ya kadar her gelen uygarlık bu kalenin surlarını onarmış ve işlevinin devam ettirmesini sağlamış. Bu arkamda gördüğünüz yer Kumkapı. Selçuklular döneminde olur da bu kale kent olan Sinop'a gelmek istediğinizde önce Kumkapı'ya geliyorsunuz. Tabii o zamanlar böyle bir yol yok. Kumkapı'ya geldikten sonra Lonca Kapı'dan tekrardan kente girişiniz gerçekleşiyor. Şu anda Sinop'ta kale ve çevresinde onlarca dükkan var ve turizme hizmet ediyor. Sinop'ta ziyaret edilmesi gereken en önemli yerlerden birisi Sinop Kalesi içinde bulunan tarihi Sinop Cezaevi. Helenistik dönemden beri zindan olarak kullanılan bina resmi anlamda bin sekiz yüz seksen yedi yılında cezaevine dönüştürülmüş ve kötü koşulları nedeniyle de bin dokuz yüz doksan dokuzda kapatılarak müzeye çevrilmiş. Burası Sinop cezaevinin en alt katı. Karadağ denilen yer, çoklu hücre katı. Mahkumlar bir suç işlediğinde buraya getirilip bu hücrelere konuyor. Sadece bir yatak bir de tuvalet var. Başka hiçbir şey yok burada. O zamanlar dalgalarla bel seviyesine kadar tuzlu su bu hücreleri basıyormuş. Düşünebiliyor musunuz? O zamanlar çektikleri acıları hayvanlar yani fareler de basıyormuş bu hücreleri. Anadolu'nun Alcatraz'ı olarak adlandırılan Sinop cezaevine uzun yıllar azılı suçlular sevk edilmiş. Cezaevi yirminci yüzyılda ise daha çok düşünce suçlularının kaldığı bir hapishaneye dönüşmüş. Türk müziği ve operasının güçlü sesi Ruhi Su, Türk basınının ve sporunun önemli ismi Burhan Felek ve yazar Refik Halit Karay gibi isimler de burada kalmış. Ancak Sinop cezaevi daha çok Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna gibi ünlü eserlerin yazarı olan Sabahattin Ali ile biliniyor. Hatta onun belki de hepimizin bildiği bir şiiriyle. Sabahattin Ali'nin yattığı bu koğuş kale surlarına çok yakın. O yüzden de burada dalgaların sesini duymak çok kolay açıkçası. Düşünsenize bu odadasınız ve sadece dalgaların sesini duyuyorsunuz. İşte bu hissiyatını satırlara dökmüş Sabahattin Ali. Ne demiş? Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Beni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma.
Diyojen. Diyojen'in Sinoplu olduğunu biliyor muydunuz? Ben açıkçası burada öğrendim. Antik Yunan'da milattan önce dört yüz on iki yılında Sinop'ta doğmuş Diyojen. Diyojen, Kinizm felsefesinin öncülerinden bir insan. Elindeki fener, bu heykelde elindeki fener dürüst insanı aramasını simgeliyor. Hep doğruluğun, dürüstlüğün ve doğallığın simgesi olmuş Diyojen tarih boyunca. Bu gördüğünüz fıçı neyi anlatıyor? Atina'da bir fıçıda yaşıyor kendisi. O sırada da İskender, hey İskender eserken Diyojen'i merak ediyor ve geliyor. Diyor ki, Diyojen diyor, ne istersin benden diyor. Diyojen de diyor ki koca İskender'e gölge etme, başka ihsan istemem senden diyor. Yani çekil diyor ya, bir çekil git diyor ya. Seninle mi uğraşacağım diyor. Bir rahatım var diyor, onda da geldin gölge yaptın diyor. Koca İskender'e kim? Diyojen. Nereli? Sinoplu. Çok enteresan. Sinop'ta Alaaddin Camii'nin içerisindeyiz. Yani Ulu Camii'nin içerisindeyiz. Burası çok güzel bir cami çünkü özellikleri de güzel. Küfe tipli bir yapısı var bu caminin. Yani dikdörtgen bir biçimde genelde halkın ön saflarda namaz kılmasını ve kalabalık olmasını sağlayan bir yapısı var bu caminin. Mihrap önü kubbeli bir cami. Selçuklu'nun izlerini taşıyan bir cami. Karadeniz'de çok rastladığımız bir yapı değil bu açıkçası. Alaaddin Keykubat tarafından yaptırılan bu caminin dış cephesindeki ahşap görselleri de çok güzel gözüküyor açıkçası. Alaaddin Camii'nin hemen karşısında Pervane Medresesi var. Pervane oğulları tarafından yaptırılan bu medresede Selçuklu'nun izlerini görmeniz mümkün. Güzel bir yer. Sinop'a geldiğinizde gezdiğiniz yerlerden bir tanesi bu noktada olacak. Yerel halkın yaptığı, kendi elleriyle yaptığı hediyelik eşyalardan da almanız tabii ki mümkün.
Sinop'ta İnceburun'dayız. Biz şu anda ekip olarak Türkiye'nin en kuzeyindeyiz. En kuzeyi, bakın şurada gördüğünüz kayalar var ya, bundan sonrası yok. Türkiye'nin en kuzey noktası burası. Biz de oraya çıktık. Ama niye çıktık? Neden geldik buraya? Çünkü burada bir fener var. Karadeniz'in hırçın sularında o korkusuz kaptanlara yedi yirmi dört hizmet eden bin sekiz yüz altmış üç yılında yapılmış İnceburun Feneri var burada. Bu fener çok eski bir fener ve her zaman Karadeniz'deki denizcilerin eli ayağı, gözü kulağı hatta. Şu anda Türkiye'nin en kuzeyindeki fenerin önünden sizlere sesleniyorum. Neresi burası? Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin kuzeydeki en son noktası. Şu kaya parçasından sonrası bitti. Ya, ya, ya. Boyabat. Sen mi büyüksün, ben mi büyüğüm? Hadi bakalım. Kaç buranın nüfusu abi?
kırk beş bin.
Sen büyükmüşsün, aferin. Boyabat Kalesi'ndeyiz. Boyabat'a geldiğinizde bu kaleyi hemen göreceksiniz. Çünkü Hakim Tepe'de. Hakim Tepe'ye yapılır zaten kaleler. Her zaman ulaşılması zor. Milattan önce altı yüz yılında yapılmış bir kale ama Boyabat'taki yaşam yaklaşık altı bin yıl öncesine kadar dayanıyor. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış bir yılında Trabzon'a doğru ilerlerken Boyabat'ı da Osmanlı topraklarına katmış o dönemde. Boyabat'a geldiğinizde kafanızı kaldırdığınızda göreceğiniz ilk şey bu kale olacak.
Biz buraya geldik bazalt kayalıklarını görelim diye. Muhteşem bir görseli var buranın. Adeta böyle Amerika'da, Teksas'ta film çekilen yerlere benziyor. Antik kent varmış yukarıda da onların sütunları kırılmış gibi. Çünkü bazalt kayalıklarının bazıları sütun şeklinde, altıgen sütun şeklinde oluyor. İnşaat sektöründe de kullanılabiliyor çok sağlam olduklarından dolayı. İleride de bir şelale var. Hadi şelaleye gidelim bazalt kayalıklarında. Vay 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 vay, güzelliğe bak. Of, hiç beklemiyordum bu kadar güzel bir şey çıkacağını karşıma. Huu! Harika. Bazalt kayalıklardan akan şelale. Daha önce gördük mü? Görmedik. İlk defa burada denk geldik buna. Yukarıdan tahmin ediyorum ki bir yirmi beş otuz metreden dökülen, kayalıkların üstünden dökülen sular yosunlarla böyle bir yaşam oluşturmuş. Şuradaki bazalt kayalıkların üstünde de böyle sanki sukulentler gibi bir flora yaratılmış. Çok güzel bir yer, muhteşem bir yer. Hani derseniz ki Türkiye'de gördüğün yerler arasında kaçıncı sırada dersiniz burası? İlk üçe girer. Hamsilos Tabiat Parkı'nda Hamsilos koyundayız şu anda. Bu taraf Karadeniz. Karadeniz, bu Karadeniz kıvrıla kıvrıla yaklaşık üç yüz dört yüz metre içeri giriyor. Burası doğal bir liman. Aslında fiyort da deniyor ama fiyort değil. Ria buranın adı. Öyle deniyor. Öyle denmesi gerekiyor bilimsel olarak. dört yüz metre kadar içeri giriyor burası. Yani normalde nehirler denize ulaşmaya çalışırken burada deniz içeriye karaya ulaşmaya çalışmış ve doğal bir liman yapmış. Tabiat parkı dedik en başta. O kadar çok hayvana hizmet ediyor ki burası. Bunlardan bazıları geyikler, ceylanlar. Burada susamurları var. En sevdiğim hayvan susamurları da var burada. Açıkçası Sinop bizi doğal güzellikleriyle çok ama çok şaşırttı. Bir de kendine aşık etti.